Arkadaşlar e, bugün arkadaşımı tanıtmak istiyorum.
Sizlerle birlikte Gol Simülatörü.
Yavuz Sonic, Sonic oyunda mıyız neydi unuttum.
Roblox'ta bir oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu
Adı da Gol Simülatörü.
Gol Simülatörü arkadaşlar, e, arkadaşım daha biraz daha yeni başlıyor.
Ben de
Ben çok pro olduğum için artık çok iyi oynuyorum. Göstereyim isterseniz şöyle.
evet. Yavuz Minişler mi?
Ama arkadaşımız Yavuz, Yavuz Minişler derseniz daha iyi daha iyi görebilirsiniz.
Ya Yavuz Minişler değil. Şimdiki adım So- Sonic Yavuz oyunda. Sonic Yavuz. Ben
Sonic Yavuz oyunda ama Yavuz Minişler derseniz daha iyi olur çünkü Yavuz Minişler dediğinizde Minişlerin onların onların minişleri gözüküyor. Hem de onun kanalına bakıp girebiliyorsunuz. Bu anlamda sizin için.
doğru ama Yavuz Minişler yazdığında çıkıyormuş diyor. Sprout.
Evet, çıkıyor.
Ya atamıyorum. Bak.
Ben çok rahat atıyorum.
Bakın şimdi ne yapacağım. <laughs> Gol. Ya topum bitti. Alalım.
Yoksa sen topun kaç tane?
Dört tane.
Benimki on tane.
Yok artık, duydunuz mu Sprout'unkini?
Ben oyunu bitirdim neredeyse. Her şeyim de full.
Dur. Ben de ben de oynayayım.
Oyunu düşürmeyin. Sağ kalem kaleye atamıyorum.
Aslında arkadaşlar ben çok futbol sevmem ama böyle şu şut çekmek de eğlenceli yani, böyle direkt maç oynamıyoruz ama böyle böyle şut çekmeleri falan o kadar yani hoşlanmıyorum sa- sayılmam.
Arkadaşımız biraz striker.
Çok futbol çok da futbol sevmem zaten ben ama hadi bu oyunu seviyorum. Bu oyun biraz şey e, güzel. Çünkü sadece gol atıyoruz, böyle maç falan oynamıyoruz ya. O yüzden. Uy. Ya bu ne ya? Ya. Tamam. Sakin ol. Başlayacağım şimdi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Of.
Arkadaşım çıldırdı.
Ya atamıyorum. Dur. Ne? He, bir, bu liderlik tablosu. Kırık yumurta adam bu madalin. Bu da yarış arabası.
Ne diyorsun Yavuz? Yumurta adam.
Yumurta adam şu karşıdaki bir, ikinci ve üçüncü yazıyor ya, o liderlik tablosu var. Orada birileri var. Onların adını söylüyorum. Aslında adları öyle değil de ben öyle. Aa, gördünüz mü? Gol attım. Ama çok yakından.
Yavuz Selim kanalından görebilirsiniz o golü. Ben şunu çok da göremiyorum. Tamam.
Evet. Videomu zaten benim kanalımdan görebilirsiniz. Chat.
Bu arada fullledim mi diye düşünüyorsanız evet fullledim. Şu an arttırabiliyorum.
B chat.
Azaltamıyorum. Fullledim. Bu keyfinde kalıyorsunuz.
Aa, top, top, top alalım. Arkadaşlar burada dükkan var. Burada shop yazıyor. Aa. Bro buradan çıktı ama ben
Ben toplayım şu an.
Aa, forma aldı.
dört nokta doksan dört.
Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bak benim kartım.
Şu an puan aldığım için daha fazla şey alırım. Daha fazla şey kazanıyorum. Oynayanlar bilir.
Bunlar ne kadar? dört yüz otuz mu? Aa, bunu ben alabilirim. Bu ne ya? Ya bu fiyatlar çok pahalı. Çelik topu alabilirim ama. He, Sprout'ta zümrüt topu var. Veya ben şey alacağım ya, ben şey
Şu an daha hızlı para kazanabiliyorum.
Hmm.
Dirson doğru, Dirson dörde geçeceğiz.
Aa. Ne forma ama formayı sonra mı alacağız acaba? Bilmiyorum. Formayı sonra sonraya mı saklasak? Belki bir top mu alsak ya?
iki yüz kırk tane perfect gol atmışım. iki yüz kırk tane.
Neyse ben aldım. Yeni top aldım.
Artık kankamın da topu iyi.
Yeni top aldım. Bakın topum yakıyor.
Benim topum daha iyi.
Farkındayım.
Oy. Yavuz Selim'in kanalı ka- karşısından da benim golleri görebilirsin.
Aa bak, daha güzel top.
Çünkü benim gollerim şey,
Güzel. O elli beş para geldi. Daha fazla para geliyor.
benim bana altı milyon para geliyor.
Wow. Ne? Bana az geliyor böyle altmış, elli beş falan.
dokuz buçuk milyon geldi.
Çok iyi. Ben bu oyunu daha yeni aldım.
üç buçuk milyon geldi. beş buçuk milyon geldi.
Şuradan atmayı deneyeceğim.
Çok iyi.
Ya niye kaleciye gidiyor? Şu tarafa, peki biraz şu tarafa doğru gidelim.
Bak.
Ya bak direkt kaleciye doğru gidiyor ya. Yok ben buradan at, buradan at, buradan atmakta daha iyi.
Soru cevap için kan, kankam otuz like olduğunda belki soru cevap yapabilir.
Yavuz Selim sen ya ay Yavuz.
Sprout ne oldu?
Arkadaşlar soru nasıl şeyini söylüyorsun?
Arkadaşlar Sprout bana ne dedi?
Falan. Ne zaman soru cevap yapmayı düşünüyorsun?
Ne soru cevabı ya?
Yani mesela kaç like, kaç abonede?
Hmm, bilmiyorum ya. Pek şu an emin değilim.
Ben yüz like yapacağım.
Sen abone de şimdi de like diyorsun.
Sen yüz like diyorum. Abone, yüz abone yapacağım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi demek aklıma geldi. Aa arkadaşlar size, size ben şunu söyleyeceğim. Farkındaysanız bakın Jurassic World kulaklığım var. Gördünüz mü?
Ben Yavuz Selim'e Yavuz oyun ya, Sonic Yavuz oyundaya mesela bence bu çok videosu olarak yayınlanması lazım.
Bu kulaklığımı ben şeyden aldım.
Çünkü short'ta daha fazla izlenme olur. Daha fazla görüntülenme, daha fazla soru alabilirsin.
Evet. Aa, topum bitti. Aldım. Topum, ben mavi rengi çok seviyorum. Topumun o yüzden mavi rengini seviyorum. beş yüz on para. Aa, forma alabilirim. Wee ve gol.
Benim beş yüz seksen milyonum vardı. beş yüz seksen milyon vardı.
Hı. Wee ve gol. Güzel. Ha, arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim eski karakterim buydu. Billy. Bilim deniliyor, Billy mi deniliyor, deniliyordu buna?
Ne?
Şu karakteri ne deniyordu? Billy miydi, Bill miydi?
Biriydi, biriydi.
Billy'ydi aynen. Benim, benim eskiden karakterim oydu. Ama değiştirdim. Böyle daha iyi. Ama e, galiba eski hesabımın karakteriydi arkadaşlar. Aynen, bu benim eski hesabımın karakteriydi. Ama bu hesabım da artık daha güzel oldu. Eski hesabım benim çalındı bir, bir an. Girdim oyuna. Bir baktım arkadaşlar hesabım yok. Sonra bunu Sprout'a söyledim. O da şaşırdı.
Ben bu arada bin tane gol atarsam kırk milyar ıı, para kazanıyorum.
Yo, ne kadar iyi.
Bir saat bir sıfır sıfır yapınca oyun bitiyor.
Aa, bekle ben.
Bir sıfır sıfır yapınca. Bir de bazı skills'ları aldığımızda da oyun bitiyor. Bak tüm skills'ları her şey bitince oyun bitiyor zaten.
Altılarda var mı acaba? Altılar. He. He, zaten böyleymiş. Direkt altı yüz geliyormuş arkadaş. Peki bu ne ya? Niye div yazıyor? Acaba bir anlamı var mı? Bro, niye arkamızda bizim div yazıyor?
O yüzden sen oradan atamazsın.
Aa, tamam zaten senin yanına geldim. Arkamızda div yazıyor. Yoksa kısaltma mı acaba? Neyse. Onu değiştirebiliyor muyuz? Yok.
Sonic Yavuz oyunda sana bir sorun var. Senin ikinci adın var mı?
Ne? İkinci adım mı?
Hı hı.
Var.
Ne?
Selim. Yavuz Selim.
Ben kendim adımı söylenmesi istemiyorum. Annem babam izin vermiyor. Hem de ben çok da kendim istemiyorum.
Benim ikinci adım Selim. Yavuz Selim benim adım. Ama kısaltması herkes kısaca bana Yavuz der. Arkadaşlar bir videomu size göstermiştim galiba. otuz abone olduğunda ben yüzümü göstereceğim demiş miydim? Öyle bir şey demiştim galiba, videolarıma bakabilirsiniz. Ama o,
Ama daha yirmi bir abone.
eğer otuz abone gelmezse var ya bak bunu e, bu yüzümü gösterme işini uzatacağım ama bak kırka çıkarım, elliye çıkarırım aboneyi.
Bence short videosu çekmen lazım bir tane.
Evet, biraz sakin olun, biraz sinirlendim ama devam.
Bir tane ya bu ben ama senin artık gerçek adınla sesleneyim.
Ne?
Gerçek adınla mı sesleneyim?
Fark etmez.
Tamam. Yavuz Selim. Short videosu çekmeyi düşünüyor musun?
Efendim. Ne?
Short.
Short çekmeyi çok düşünmüyorum ya. Ben çok short çekmem ki.
Çok ama like da geliyor, vi- izlenme de geliyor. Böyle kısa videolarını oraya gönderebilirsin.
İstediğim bir kısa video çekebilirim aslında. Aslında doğru olabilir. Aa, parama bakın.
Şuna basıp ne olur? He, bak şöyle olacak muhtemelen. Evet böyle oluyor. Yeah, tamam ya. O yüz on para geldi.
Şu an senin kaç paran var Yavuz dedim.
bir nokta kırk dokuz K. Aa.
Benimki üç yüz otuz altı milyon, üç yüz kırk iki milyon oldu.
Yok artık ya. Artık biraz buradan, buradan atmayı deneyeceğim. Wee. Ya. Niye yeşile getiremiyorum? Getirsem olacak. Yeşil.
Ben yeşile getiriyorum sürekli neredeyse.
Ama yeterli menzil değil diyor. Şu Türk Roblox'un Türkçe çevirisi daha güzel olmalı. Menzil yeterli değil. Bu yeterli menzil değil yazıyor. Yeterli menzil değil.
Biraz sonra Yavuz Selim, biraz sonra dokuz yüz yirmi Yok, biraz sonra yedi yüz yirmi milyon, bir milyar param olacak.
Ne? Neyse.
Evet, tam tamına bir milyar param olacak.
Oo! Milyar mı? Bayağı
Biraz sonra.
iyi ya, ne nasıl o kadar ya? Gol.
Şu an yüzde doksan sekiz yorum var. Şu an yüzde doksan sekizini tamamlamışım.
Gol.
yedi yüz elli tane gol atmam lazımmış. Ve ben şu anda yüzde doksan sekizindeyim.
Kartıma bakacağım. Hepsini iş yapmak istiyorum. Canım öyle istiyor.
Orada profil fotoğrafımda A var diye benim adımın baş harfi A değil. Değil mi? Ben adımı elli abonemi söylerim.
Ben ne yapacağım? Abarttım. Ve arttırmayacağım ya.
Benim adımı söyleme.
Zaten söylemedim ki.
Tamam.
Arkadaşlar onu, onunla Sprout, tamam mı?
Siz öyle düşün. Hı.
Ne?
Yap.
Bir milyar param var artık. Bir milyar iki yüz yirmi, iki yüz on milyon.
Sprout'u duydunuz mu?
Bir milyar iki
bir milyar diyor. bir milyar diyor. Sprout'u duydunuz mu ya? Duydunuz mu? bir milyar. bir milyar ne ya?
bir ve ben oyuna baştan başladım artık.
Niye?
Çünkü artık bir yıldızım var.
Ne,
Artık her şey on.
ne kadar güzel. Wee, yap.
Ama ya
Wee, yap. Aa, bu biraz kötü oldu. Ama yine de gol galiba.
aa, oyunun bug'a girdi. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar Sprout'umuzun oyunu bug'a girdi. Aa, Sprout kayboldu.
Çünkü oyundan çıktım.
Aa, geri geldi.
Buradan atmam çok zor. Buradan atacağım.
Ya.
Benim oyunum bug'a girdi.
Ne oluyor ya? Sprout'un oyunu bug'a giriyor.
Bence artık kapatalım. Zaten çok uzun bir video olmuş.
Vay arkadaşlar, on yedi dakika olmuş. on yedi dakika video hiç olmamıştı galiba ya da ol- olmuş olabilir. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanal kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz.